Defne, bunları ne yapalım biliyor musun? Bence bunları difrize atalım, sana dondurma olsun bunlar.
Tamam.
Oley, biz Defne'yi.
Ama şimdi yiyeceğim ama bir tane atacağım.
Ben de atacağım. Bu da benim o zaman. Birini sen, birini ben.
Hayır.
Bana vermeyecek misin?
Evet.
İkisini de sen yiyeceksin, öyle mi?
Evet.
Tamam, hadi difrize atalım bakalım nasıl çıkacak. Hüptirikler bakalım donmuş mu Defne'nin hüptirikleri? Defne, hüptiriklerin dondurma haline gelmiştir anneciğim.
Aç.
Donmuştur.
Ben bir sandım aç be.
Dondu mu bakalım, ver bakayım bir.
Hayır lütfen.
Ay buz gibi anneciğim, bunu sen nasıl yiyeceksin şimdi?
Anne, açsın da ama.
Hmm, bunu kesmemiz gerekiyor değil mi Defne?
Bakayım donmuş mu?
Donmuş. Dondurma halinde şimdi yiyecek Defne bunu. Defne çok güzel olmuş anneciğim. Bizim önceden böyle vardı, meybuz derdik biz önceden yerdik. Defne, Defne'nin hüptiriğini dondurduk, dondurma oldu arkadaşlar. Tadı güzel mi?
Yala bir ama hepsini bitirirsen yok.
Hmm. Vermeyecek misin bana da?
Evet.
Burada bir tane daha var, ben de onu yerim.
Evet.
İkisini de sen mi yiyeceksin Defne?
İyi.